Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere tekrar tekrar alacağım ve aldığıma asla pişman olmadığım, paramın karşılığını tam veren demirbaş ürünlerimi anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Cilt bakımı, vücut bakımı, makyaj, tırnak bakımı, her şey var. Bir favoriler videosu hazırlamadım bu ay. Onun yerine bazı ürünlere neden takık olduğum, neden sürekli bu tarz ürünler kullandığımı daha detaylı anlatmak istediğim için bu videoyu hazırladım. Tabii ki bu video sponsorlu bir video değildir. Ürün yerleştirme de yoktur. Tamamen kendi kişisel deneyimlerimi içerir. Bunlar zaten benim rutinlerimde düzenli olarak kullandığım ürünlerdir. Detaylarıyla bu ürünleri neden çok severek kullanıyorum ve bu ürünleri kullanırken nelere dikkat etmek gerekiyor? Çünkü çok fazla soru alıyorum. Onu nasıl kullanıyorsun? Bende şöyle etkisi oldu. Bana aslında şöyle geldi. Ben bir yerde yanlış mı yapıyorum diye sorular geliyor ve bu ürünleri nasıl kullanıyorum detaylarıyla anlatacağım. Herhalde Barulab markasının Green Tea güneş koruyucusundan tam 6 tane bitirdim bu sezon. Benimle birlikte sizler de Instagram hesabımda bitenleri, kestiklerimi hepsini gördünüz. Kullanmaya ısrarla devam ediyorum. Çünkü bugüne kadar özellikle bu sezon cildime en iyi gelen güneş koruyucu bu oldu. Hem ince yapılı hem sivilce yapmıyor, komedon yapmıyor, alerjimi tetiklemiyor. Bir taraftan da cildimi yatıştırıp üzerinde de makyajımın şahane durmasını sağlıyor. Bu kadar güzel bir güneş koruyucu ve çok hafif yapıda olması özellikle tercih sebebim. Koruyuculuğu muazzam. Eğer iyi korumasaydı lekelerimin koyulaştığını görecektim. Dermatoloğa gitmiştim leke tedavisi için ve leke tedavisi ters tepip lekelerim tekrar ortaya çıkmıştı biliyorsunuz. Neyse ki tekrardan lekelerimi yarım ton açabildim ve yaz aylarında açabildim. Korumaya devam edersem bu şekilde kalmasını da sağlayacağım. Kış aylarında da hummalı çalışmalarla tekrar lekelerimi azaltmayı planlıyorum. Bu güneş koruyucu da kesinlikle koruyuculuğu, dokusu, yapısı bana en iyi gelen ürünlerden birisi olduğu için sürekli rutinlerimde görüyorsunuz. Aslında bir yağlı cilt ürünü, yağlı ve karma cildin bayılarak kullanacağı bir ürün. Ben kuru ciltliyim ve ben cildimi çok iyi nemlendirerek, nemlendirici adımlarıma dikkat ederek bunu kullanmaya devam ediyorum. Bu sezonun ilk güneş koruyucu videosunda çok detaylı bir şekilde anlattım. Linki yukarı bırakıyorum. Oradan da detaylı bir şekilde ürünün özelliklerini kim kullanır, kim kullanamaz onları öğrenebilirsiniz. Şimdi ben yine bu sene şunu öğrendim. Kuru ciltliyim, atopik ciltliyim, alerjik hassas ciltliyim. Cildimin tam yapısına uygun pH dostu bir esensi misti cildime temizledikten sonra nemlendirici adımından önce uyguladığımda hem serumlarımın daha fazla emildiğini, cildime nüfuz ettiğini ve daha işe yaradığını, nemlendiricimin etkisinin daha da arttığını gördüm. Özellikle cildime uymayan, cilt yapıma uymayan ürünlerde kullanıyorsam bunları tolere edebildim. Daha önceden size Dalba'nınkini gösterdim. Son zamanlarda da Acwell'inkini gösteriyorum. Acwell'inkini gösterme sebebim içinde leke açan içerikler, bileşenler olduğu ve bunun aynı zamanda yaz aylarında da kullanılabilir olduğu için Acwell'e geçtim. Dalba'yı da çok seviyorum. Fakat kış aylarında zaten ben daha agresif içerikler kullanabildiğim için özellikle bir leke açma özelliği olan ya da leke içeriği olan miste ihtiyaç duymuyorum.
Bu cildi hem nemlendiriyor hem de leke açıcı bileşenlere sahip olduğu için yaz aylarında yine leke tedavime katkı sağlayacak ürünler kullanıyorum. İçeriği çok güzel. Bunun bir serumu vardı. Meyan köklü, hatta hatırlıyorsunuz stoklarda bulunmuyor. Bu da o serinin ürünlerinden bir tanesi. İçerik olarak çok benziyorlar. Hem nem veriyor hem de leke açmaya katkı sağlıyor. Ben bunu yüzümü temizledikten sonra nemlendirici ya da serum adımından önce uyguluyorum. Böylelikle nemlendiricim daha alt tabakalara kadar inebildiği gibi bunun da nemini çekerek yüzüme hapsederek daha fazla nemli hale, neme doyurmuş hale getiriyor cildimi. Biliyorsunuz ki nemlendirmek, bariyeri onarmak çok çok önemli, güçlendirmek çok çok önemli. Kuru, mat yapıda ürünler kullanıyorsanız eğer öncesinde böyle ürünlerle cildinizi sakinleştirmeniz çok çok önemli. Bunun nemini de alıyor cildim. Serumlarımı da bir güzel kilitlemiş oluyorum. Hatta güneş koruyucumu uyguladıktan sonra makyaja geçmeden önce bir kez daha uyguluyorum ve böylelikle makyaj yüzüme çok güzel bir şekilde oturuyor. Mesela L'Oreal Infallible Matte Cover fondöten kullanmama rağmen cildim böyle parlak bir görüntüye sahip oluyor. Yani kuru kuru, pudra pudra durmuyor cildim. Kesinlikle bu ürünün katkısı bu konuda çok büyük. Tekrar tekrar alırım. Fakat dediğim gibi Dalba'nınkini de sevmiştim. Bunu da sevdim. Siz ihtiyacınıza göre kendi cildinizin özelliğine uygun bir mist de, esansde de eğer ihtiyacınız varsa cildinizi desteklerseniz daha da güzel bir hal alıyor. Ürünlere zam gelmeden önce almıştım ben. 20'sinde bir fiyat güncellemesi oldu biliyorsunuz ve dolar euro çok artmadan önce bu ilk geldiğinde almıştım ben. Bir tane daha almıştım. Stoğumda bir tane daha var. Şu an bir miktar zamlanmış. Belki indirim bekleyebilirsiniz böyle bir ürün düşünüyorsanız. Kesinlikle cildime sivilce yapmadı, komedon yapmadı, irite etmedi, alerjimi tetiklemedi. Yine senelerdir marka Türkiye'ye gelmeden önce, Watsons'lara gelmeden önce ben yurt dışından arkadaşlarıma aldırırdım. Revolution markasının salisilik asit içeren, sivilce yok eden, söndüren, sivilceyle savaşan solüsyonu. Çift fazlı bir solüsyon, hep gösteriyorum. Hatta Instagram'da salisilik asit show diye böyle yüzümde nokta nokta koyup fotoğraflarını, videolarını paylaştığım içeriklerim oluyor biliyorsunuz. Senelerdir kullanıyorum ben bunu. Bölgesel olarak kullanıyorum. Yaz kış kullanıma çok uygun ama mutlaka sabahında güneş koruyucunuzu dikkatli bir şekilde uygulamanız, tazelemelerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Güneş hassasiyeti yaratmıyor fakat sonuç olarak bir asit uyguladığım için dikkat ediyorum ben yine güneş koruyucuma. Yazın kullanıma uygun, bu konuda hiç korkmayın. Hatta bunu kilitleme tekniği yaparak uyguluyorum. Yüzümü yıkadıktan sonra eğer cildiniz yağlıysa, karmaysa direkt sivilcenizin üstüne bu solüsyonun pamuklu çubukla pembe çökeltisini alıp yüzünüze uyguluyorsunuz. Ama cildiniz benim gibi kuruysa, atopikse önce nemlendiricinizi ya da az önce gösterdiğim gibi bir misti, bir esansı uygulayabilirsiniz. Biraz cildinize nem vermeniz gerekiyor. Sonrasında sivilcenizin üstüne solüsyonunuzu uygulayabilirsiniz. Solüsyonu uyguladıktan sonra bunun üzerinden bir de sivilce bandıyla geçerseniz ve sabaha kadar öyle beklerseniz sivilce O kadar hızlı bir şekilde iyileşmeye ve iz kalmadan toparlanmaya başlıyor ki inanamayacaksınız. Ben etkisini çok gördüm. Ben de çok işe yaradı. O yüzden benim demirbaş ürünlerim arasında mutlaka bitmeden indirim döneminde yenisini stoklarım. Nereye gidersem yanımda götürürüm bu ürünü. Şimdi bazen çantanızda ürün çalkalanabiliyor. Normalde ürünü çalkalamadan dibindeki çökeltiyi kullanın diyorlar. Doğru kullanımı budur. Eğer ürün çalkalandıysa istemeden, kargoda gelirken böyle bir durum olduysa ürünü bir şöyle dik bir şekilde bekletin. İyice dibe otursun. Ondan sonra kullanabilirsiniz. Akşamları kullanıyorsunuz. Gündüz kullanmıyorsunuz. Yatmadan önce uygulayın. Sabaha kadar yüzünüzde kalsın. Sonra temizleyicinizle yüzünüzü yıkıyorsunuz ki zaten sivilcenizin iyileşme evresine geçtiğini de göreceksiniz. Uzun süre kullanabileceğiniz bir ürün. Pamuklu çubukla sadece dipteki çökeltiden, pembe çökeltiden alıyorsunuz ve yüzünüze uyguluyorsunuz. Daha biz yıllar önce asitleri bilmeden, salisilik asit nedir bilmeden önce ablamın sivilce problemi vardı. Ablamın liseye gittiği dönemden bahsediyorum. Ben bile düşünün artık, yani ortaokula gidiyorum o ara. Eczacı eczanede yapardı. Bir kimyager eczacı vardı. Ablama böyle bir çökelti hazırlardı. Akşamları sivilcesinin üstüne sürmesini söylerdi. Aslında aynısıymış yaptığı şey. Ablam sivilcesiz bir ergenlik dönemini ya da lise dönemini atlatıp geçip gitmişti bunun sayesinde. Artık ürünün kendisini zaten yapmışlar. Hazırda satılıyor. Direkt kullandığımda aklıma o dönem gelmişti. Benim de çok işime yarayan ürünlerden bir tanesi. Doğru kullanmak çok önemli. Sabırla kullanmak çok önemli. İşte sürüyorsunuz, sabah sivilce ortadan kaybolmuyor. Bakın o çok yanlış bir söylem bence. Sürüyorsunuz, sabah kalktığınızda sivilce iyileşme evresine geçiyor. Normalde 2 haftada 1 ayda iyileşiyorsa sivilceleriniz o süre kısalıyor. Daha kısa sürede iyileşiyor. Bu ürünü de bu videoya özellikle ekledim. Çünkü çok fazla soru soruluyor. Sabah mı kullanacağız, akşam mı kullanacağız, yaz aylarında mı kullanacağız, neden kullanacağız? Revolution markasının %5'lik laktik asit serumunu göstereceğim size. Piyasada 2 tane iyi laktik asit serum var. Bir tanesi Ordinary'de, o %10 oranında. Bir tanesi de Revolution markasında. Aslında içeriği Ordinary ile birebir aynı fakat oranı farklı ki bence yaz aylarında kullanmak için %5 oran şahane. Şimdi lekelerimizi açmak istiyoruz. Sivilce izlerimiz kalmasın, cildimiz yenilensin, aydınlansın, parlasın, renk eşitliği sağlansın ve hızlı yaşlanmasın istiyoruz ya. Bunun için bizim laktik asite ihtiyacımız var. Cildimizi mikro mikro soyacak bir ürüne ihtiyacımız var. Güneş hassasiyeti de yaratmasın ki daha fazla lekelenmeyelim. İşte o laktik asittir. Akşamları kullanıyorsunuz. Cildiniz hiçbir asite alışık değilse ya da laktik asiti ilk defa kullanacaksanız tabii ki rutininize 1 olarak ekliyorsunuz. Alıştıktan sonra 3'e çıkarabilirsiniz. 3'ten daha fazlasını kullanmayın. Cildi yormamızın bir alemi yok. Gerçi laktik asit zaten yapı gereği o kadar nazik ki cildinizi yormuyor ama bence her şeyin fazlası zarardır. 3 yeterli olacaktır. Özellikle bu ürünle tanışmadan önce yaptığım araştırmada laktik asitin hem çeşitli anti-aging mezoterapilerde hem leke mezoterapilerinde ve bir sürü bakımda kullanıldığını gördüm ve sonrasında araştırmaya başladım. Özellikle hızlı yaşlanmak istemiyorsanız iyi bir nem tutucu olsun teninizde, cildinizi Mikro soyacak, aynı zamanda hassasiyet yaratmayacak, lekenizle mücadele edecek bir içerik kullanmak istiyorsanız en yararlılarından biri olduğunu öğrenmiştim ve rutinime ekleyip sizinle de aylar önce paylaşmaya başlamıştım. Videonun başında söylediğim gibi yaz aylarında olmamıza rağmen lekemde yarım ton açılma oldu. Ona katkı sağlayan ürünlerden bir tanesi. Tek başına değil tabii ki, başka ürünlerle de destekledim bunu ama katkı sağlayan soyucu özellikle. Siz bunun soyulmalarını görmüyorsunuz çünkü mikro mikro akşamları kullanıyorsunuz, durulamıyorsunuz. Ürünü uyguluyorsunuz. Son adım olarak uygulayabilirsiniz cilt bakım rutininizde. Öylece teninizde bekletiyorsunuz. Sabah kalktığınızda yıkıyorsunuz. Ürünü size yakından göstereceğim. Yaz aylarında kullanıma çok uygun. Türkiye'de zaten daha yüksek oranda olanı yok. %5 bence çok çok ideal şu mevsimde kullanmamız için ya da cildimizi yormadan yine leke tedavimize devam etmemiz için, nem hapseden ürünleri kullanmamız için, iyi bir anti-aging altyapı hazırlayabilmemiz için de bu ürünün oranı bence çok yeterli. Çok detaylı anlattığımı düşünüyorum. Laktik asitle ilgili herhalde kafalardaki soru işareti geçmiştir. Özellikle 30 artı yaş grubunun kesinlikle eklemesi gerekiyor. Öncesindeki yaş grubu kullanabilir ama 30 artıya şiddetle tavsiye ediyorum. Hızlı bir şekilde çökmek, yaşlanmak ya da çizgilenmek istemiyorsanız laktik asit lütfen sizler de araştırın. Çok katkı sağlıyor. Şimdi makyaj ürünlerine geçiyorum. Bunları da rutinlerimden asla eksik etmiyorum. Hep görüyorsunuz. Öncelikle kirpik kıvırıcı sorularına cevap vermek istiyorum. Ben kirpik kıvırıcı kullanıyorum. Videolarımı zaten düzenli takip ediyorsanız benim videolarım dizi niteliğindedir. Bir öncekinde söylediğim şey bazen bir sonrakinde devamı şeklinde oluyor. MAC'in kirpik kıvırıcısını rahat 10 senedir kullanıyorum. Yani bunu değil, aşındıkça, zarar gördükçe yenisini alarak kullanıyorum. Ama zaten şurasındaki lastikleri değiştirerek çok çok uzun yıllar kullanabiliyorsunuz. Ve bana göre piyasada en iyilerden bir tanesi. Özellikle kirpik kıvırıcı konusunda en iyisini almak istiyorum. Çünkü kirpikleriniz koparıldıysa, kırıldıysa onları onarmak, düzeltmek o kadar zaman alıyor ki açıkçası bu konuda macera aramıyorum ve en iyisi neyse onu kullanıyorum. Senelerdir bunu kullanıyorum. Bunu da herhalde lastiğini ikinci kez değiştirdim. Yedek lastiği ambalajdan çıkıyor. MAC'de de satılıyor eğer haricen almak isterseniz. Kirpiklerimi kesinlikle kırmıyor ya da koparmıyor. O kadar rahat bir şekilde kıvırıyorum ki bugün makyaj yapmadan önce yine kıvırdım. Görüyorsunuz duruşunu ve aşağı düşmüyor. Kesinlikle fiyat performans olarak evet ürünler birazcık pahalandı ama MAC'e yeniden Temmuz'da zam gelecek. Belki zam gelmeden önce bir bakmak isterseniz şiddetle tavsiye ederim. Ve bir kapatıcı son videolarda, son paylaşımlarda sürekli gösteriyorum. Revolution Pro Watsons'ta satılan değil, Rossmann'da satılan bir Revolution markası. Tesadüfen alıp deneyip kullanmaya başlamıştım ve kullananların yorumunu görünce gerçekten ben çok sevindim. Çünkü hiç abartmıyorum. Tekrar tekrar söylememe gerek var mı bilmiyorum. Video asla sponsorlu ya da ürün yerleştirme içeren bir video değildir. Ben kendim gidip alıp denerim ya da firma gönderdiyse bile denerim. Seviyorsam seviyorum derim, sevmiyorsam sevmiyorum derim. Firma bile gönderse ürünü, siz beni çok yakından tanıyorsunuz artık. Bu da benim kendimin gidip alıp denediği bir üründü. Bu kadar güzel bir kapatıcı olamaz. Nars'ın Radiant Creamy Concealer'ının birebir muadili fakat daha güzel versiyonu. Çizgilere dolmayan, göz çevrenizde varlığını dahi hissetmediğiniz bir kapatıcı. C5 rengi bendeki. Almaya devam ediyorum. Gördüğüm her yerde stokluyorum. Çünkü çok fazla stok bulunamayabiliyor. Rossmann'larda çok fazla yok. Tutmayacak zannetmişler ürünü. Çok getirmemişler. Üzüldüm açıkçası. Bence tuttu. Daha fazla getirebilirsiniz. Biz almak istiyoruz ürünü. Buradan da çağrım olsun Rossmann mağazalarına. Lütfen bu ürünün devamını, diğer renklerinin hepsini getirin. Biz çok sevdik. Sizler de tekrar zincir oluşturalım. Lütfen Rossmann'a yazın. Hatta markanın Türkiye'de olmayan diğer ürünlerini getirsinler. Charlotte Tilbury'nin birebir muadili ürünler yapmışlar. Natasha Denona'nın farlarının aynısını yapmışlar. Getirirlerse biz keyifle alacağız onları. Tabii ki makul bir şekilde de fiyat politikası olursa ürünlerin, her ne kadar şu zamanda olabilir bilmiyorum ama elçiye zeval olmaz diyeyim. Ben de buradan ileteyim bunu. Bu benim son zamanlarda kullandığım, fiyat performans olarak çok beğendiğim. Ben ürünü ilk aldığımda 89-90 lira bandında satılıyordu. Şimdi bir miktar zamlanmış ama indirim dönemlerinde yine bence bakılabilir diye düşünüyorum bu ürünü de. Ve göz çevremi çok iyi bir şekilde kapatıyor. Lekelerimi kapatıyor. Benim güneş lekelerim, sivilce izlerim de var. Sizler benim tenimi, cildimi çok yakından tanıyorsunuz artık. Bakın güneş lekelerim görünmüyor bile. Güneş lekelerimi kapattı. Göz çevremi görüyorsunuz. C5 tam nokta atışı benim rengim. Bunu kullanıyorum. Ve NYX'in HD pudrası. Bundan çok bitirdim. Çok da gösterdim. Yaz aylarında özellikle kapatıcımın üstünden uygulamak, güneş koruyucumu sabitlemek ve makyajımı sabitlemek için en başarılı bulduğum pudralardan bir tanesi. Kek gibi durmuyor, un gibi durmuyor, toz gibi durmuyor. Nasıl anlatabilirim bilemiyorum. Ve göz çevremi de kurutmuyor. Canını kanını kurutmuyor transparan pudralar gibi. Çok pudra anlattım bu sezon size. Hepsinin yeri çok ayrı. Bununki çok çok ayrı. Özel günde de kullanabilirsiniz. Watsons ödüllerine gittiğim akşam makyajımı bununla sabitlemiştim. Hiç beni yarı yolda bırakmadı. Mimik çizgime dolmadı kesinlikle. Şu anda yine makyajımda da görüyorsunuz. Ne kuru duruyorum ne çok yağlı duruyorum. Sadece şuradaki ışık sizi yanıltmasın. Ve göz çevreme uyguluyorum. Şahane. Ben banana rengini kullanıyorum çünkü benim ten rengime çok uygun. Grileşme yapmıyor hiçbir şekilde göz çevreme. Şimdi gelelim bir diğer ürüne. Özellikle yaz aylarını baz alarak söyleyeceğim. NYX'in Bare With Me makyaj bazı var. Bu Smashbox'ın makyaj bazının aynısı. Bir tanesinin aynısı. Aydınlatma özelliği var. İsterseniz tek başına cildinize uygulayabilirsiniz. İsterseniz fondötenle karıştırabilirsiniz. İsterseniz fondöten öncesi uygulayabilirsiniz. Hem günlük hem de özel gün makyajlarında kullanıma çok uygun. Hatta bir şey göstereceğim yine. Watsons ödül törenine giderken şöyle omuzlarıma, dekolte bölgeme özellikle uygulamıştım. Şöyle bakın, bir buna bakın, bir buna bakın. Görüyor musunuz? Çok güzel aydınlık görüntü Veriyor. Buralara da uygulamıştım yani bundan. Böyle bir özel gününüz olursa düğününüz, derneğiniz, mezuniyetiniz, katılacağınız bir davet veya böyle görmeyi seviyorsanız kendinize bakın canlı, nemli, parlak, güzel bir duruş sağlıyor. Yüzünüzde de aynı duruşu sağlıyor. Bugün normalde ben L'Oreal'in o Matte Cover fondötenini kullandım. Altından da bunu kullandım. Bakın buralarımda aydınlatıcı yok mesela. Müthiş duruyor. Çok beğeniyorum. Geçelim Kiko'ya. Online'ı açtılar. Trendyol'da butiklerini de açtılar. Bizi çok mutlu ediyorlar. Geçen haftalarda Kiko yetkililerini çok zorladım. Ürünlere zam ne zaman gelecek diye laf alamadım. Peki ürünlere zam yapılacak mı dedim. Sessiz kaldılar. Galiba yapılacak arkadaşlar. Temmuz ya da Ağustos ayında emin değilim ama büyük olasılık Temmuz'dur. Herkes Temmuz'da zam yapmaya başlıyor. Şu anda fiyatları normalken bakmanızda yarar var. Kiko'nun 200 numaralı bir farı var. Geçen gün yine Instagram'da paylaştığım son 2 senedir makyajlarımda, yakın zamandaki makyajlarımda gözlerimde sürekli görüyorsunuz. Kocaman bir far. Şöyle bir rengi var. Elimde de göstereceğim size. Bakın gözlerinizde şahane duruyor. Bir fırça kullanmanıza gerek yok. Parmaklarınızla uygulayabilirsiniz. Aydınlatıcı olarak uygulayabilirsiniz. Bugün sürmüştüm yine. Hem özel günlerde hem günlük olarak bu tarz renkleri kullanmayı seviyorsanız ve gramajı bence büyük, bunu alabilirsiniz. Kalıcılığı şahane. Islak kuru kullanabilirsiniz. Mesela ben eğer fırçayla uygulayacaksam fırçamı birazcık ıslatıyorum ve fardan alıp göz kapaklarıma uygulama yapıyorum. Bir kere kalıcılığı da artıyor ve parlaklığı da artıyor. Şahane görünüyor. Sonrasında bir de parmaklarımla şöyle tampon tampon hareketlerle üzerinden geçiyorum. Çok güzel duruyor. Nokta atışı bu da 200 numaradır. Biterse ki bitiremedim hala, kesinlikle tekrar alırım. Benim için parasının karşılığını veren ürünlerden bir tanesi. Burun ucuma bakar mısınız? Tazeleyince nasıl da parlak duruyor. Hiç öyle ışıktan, kameradan yanıltma değil. Kesinlikle böyle duruyor. Instagram'da da size göstermiştim. Şimdi iki tane de vücut ürünü göstereceğim size. Isana Med'in üreli, %5 üreli, %10'u bulamıyorum artık. %5.5 üre içeren bu vücut losyonu. Online'da yok ama mağazalarda var. Ben geçtiğimiz günlerde bir Rossmann mağazasından 3 tane aldım. 32 lira ya da 35 lira civarında fiyatı vardı. Hatta Bepantol'ü denemiştim Isana'yı bulamayınca, yanından bile geçemez. Ne benim kepek kepek dökülmelerimi geçirdi, ne cildime o kadar nem verdi. Asla Bepantol bunun yanından geçemiyor. Bunda sadece şuna dikkat etmeniz lazım. Siz eğer ki çok kuru ciltli değilseniz, atopi gibi bir şikayetiniz yoksa, yani normal bir ciltteyseniz bu size fazla gelecektir. Alıp da ay ben hiç bir türlü tenimde emilmesini hissedemedim, bana fazla geldi diyorsanız ürünü yanlış almışsınız. İçinde üre var diye acaba yaz aylarında kullanamaz mıyız gibi bir şikayetiniz olmasın. Tam tersi, yaz aylarında özellikle kullanın ki kolunuz bacağınız çok nemli dursun. Çok kuru ciltliyseniz uyguladığınızda mesela kuru ciltliler çok iyi anlar. Bir nemlendirici sürersiniz ama gün içinde tekrar sürmeniz gerekir. Neredeyse onu hüp diye cildiniz çekmiştir ve tekrar kurursunuz. Bunda öyle bir şey hissetmiyorsunuz hiçbir şekilde. Yani bir sonraki duşa kadar cildiniz hala nemli kalıyor. Bunun bir de el kremi var. Bir farkı bunun içinde sika da var. Elinize yatıştırıcı, sakinleştirici, Eğer ki çok aşırı kuruyor, geriliyorsa ve hızlı bir şekilde bunlar yaşlanma etkisi yaratır biliyorsunuz, kırışıklık yaratır. Onları çözmeye yönelik özellikleri var. Ben bunu yine online'dan bulamıyorum. Mağazalarda var. Mutlaka bakın. Sika olmayan, sadece üreli olan var. O da çok güzel. Emilimi zaten şahane. Balm kıvamında olanlardan değil. Telefonunuzu tutamayacağınız ya da hemen emilemeyen formda değil. Bakın anında emiliyor. Eller sağlıklı, pürüzsüz, güzel görünüyor. Neredeyse haftanın 5 günü spora gidiyorum. Ağırlık kaldırıyorum. Elimin içi sürekli tahriş oluyor. Kaldırdığım barlar, ağırlıklar yüzünden bazen nasırlaşmaya kadar gidebiliyor. Onu önledim. Hiçbir şekilde olmuyor. Gün içinde ellerimi yıkadıkça da uyguluyorum ve kesinlikle ellerimi koruduğunu hissediyorum. Ve tırnak bakımıyla devam edelim. İki tane ürün göstereceğim. Kiko'nun asetonsuz süngerli oje çıkarıcısı. Isana'nınkini de gösteriyorum. Isana'nınkinin kokusu birazcık yoğun. Eğer Kiko'yu bulamazsam ya da Kiko'nun fiyatı bana fazla gelirse Isana'yı kullanıyorum. Ama Kiko'da hiç beni rahatsız eden bir koku hissetmiyorum. Fiyatı gayet makulse, kolay bir şekilde bulabiliyorsam tabii ki önceliğim bu oluyor. Ojelerimi çok iyi bir şekilde çıkartıyor. Koyu renk ojelerimi çıkartıyor. Ben artık pamuk aseton ikilisini kullanmayalı yıllar yıllar oldu. Bunlara geçtim. Çok da yararlı olduğunu düşünüyorum. İndirimlerde mutlaka bakabilirsiniz. Seşevit, Seşvit nasıl telaffuz ediliyor bu konuda ne söylesem yanlış telaffuz ediyorsun <laughs> diyorlar. Böyle bir ürün. Yaklaşık 10 senedir bloktan beridir kullanıyorum. Bunu tekrar ekledim. Eğer ojenizi kalın katlar halinde, kalın tabaka halinde sürdüyseniz, sonrasında bir 10 saniye bile beklemeden bu top coat'u yani koruyucu jeli de kalın bir tabaka halinde uyguladıysanız ojeniz kalıp gibi kalkıp soyulacaktır. Ojenizi ince tabaka halinde, ince katlar halinde uygulamaya özen gösterin ve üzerinden bunu da incecik bir şekilde geçerseniz ojeniz bir dakika sonra şöyle elinizle dokunabileceğiniz kuruluğa, parlaklığa, pürüzsüzlüğe geliyor. Bir ojenin eğer ki tırnağınızda dayanma süresi bir günse onu 2-3 güne kadar elinizin suyla haşır neşir olmasına göre değişiyor tabii ki o süre. Oje hiçbir şekilde yastık izi olmuyor. Her zaman bana soruyorsunuz nasıl ojelerim bu kadar pürüzsüz duruyor. Ben senelerdir bunu kullanıyorum. Pasteli kullandım, Golden Rose'u kullandım, Rimmel London'ı kullandım. Aklınıza gelen her şeyi kullandım. Hatta bir saniye. Oje çekmecem çok yakınımdaydı. Hemen açtım. Bunlar indirimde stokladığım iki tane. Bakın bütün markaların top coatları bende zaten var. Mara'sı var, Maybelline'i var, Zoya'sı var, Rimmel London'ı var, Yves Rocher'si var. Aklınıza gelebilecek her marka. Hepsi var. Hiçbirisi bunun performansında değil. Gerçekten bunu ezbere konuşmuyorum size. Hepsiyle kıyaslama yaptım. Bakın burada dünyalar var. Hiçbir ürünün performansı bunun kadar iyi değil. Paramın Kesinlikle alıyorum. Şöyle şikayetler oluyor. Biraz sona gelindiğinde sakızlaşma oluyor. O zaman ne yapıyorsun? Bunun çözücüsü var. Kalyon markasında da var. Bu markanın kendi çözücüsü de var. İnternetten aradığınızda satıcılarda bulacaksınız. Ben saçhaneden almıştım. Ama Gratis'te, Watsons'ta, Rossmann'da Kalyon'unkini de alabilirsiniz. Oje çözücü diye geçiyor. İçine damlattığınızda tekrar bitene kadar rahat bir şekilde bu formda kullanabiliyorsunuz. Bunlar tamamen benim kendi kişisel deneyimlerim ve yorumlarım. Farklı görüşler, farklı deneyimler mutlaka olacaktır. Ben kendime göre anlatmaya, deneyimlerimi size aktarmaya çalıştım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz ben her cuma saat 17:30'da kanala yeni bir video yüklüyorum. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz ojemrujumrimelim Instagram adım. Oradan da güncel paylaşımlarımı görmüş olursunuz ve sizinle etkileşim halinde olmuş olurum. İzlediğiniz, takip ettiğiniz ve beni desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.